Merhaba arkadaşlar, K P S S Güncel Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere genel kültür ve güncel bilgileri aktaracağız. Bilinen ilk Türk boyu İskitlerdir. Asya'nın en doğu noktası ile Amerika'nın en batı noktası arasında bulunan boğazın adı Bering Boğazı'dır. Cumhuriyet tarihinin en büyük camisi Çamlıca Camii'dir. Belediye, Cumhurbaşkanı kararı ile kurulur, nüfus en az beş bin olmalı. Büyükşehir Belediye, kanunla kurulur, nüfus en az yedi yüz elli bin. Vali, Cumhurbaşkanı kararı ile atanır, yetki genişliğine sahiptir, istisnai memurudur. Kaymakam, Cumhurbaşkanı onayı ile atanır, güvenceli memurdur. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanını Anayasa Mahkemesi seçer. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni Türkiye adına Tevfik Rüştü Aras imzalamıştır. Sondaj gemilerimiz: Fatih, Yavuz, Kanuni, Abdülhamit Han. Milletvekili olabilmek için en az ilkokul mezunu olmak gerekir. Turizm gelirinin en fazla olduğu bölge Marmara'dır. Üç Güzeller tablosu Nuri İyem'e aittir. Gaiplik kararını Sulh Hukuk Mahkemesi verir. Erfelek Şelalesi ve keten üretimiyle ünlü ilimiz Sinop'tur. Osmanlı'da ilk dış borç Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den alınmıştır. iki bin yirmi G yirmi Suudi Arabistan'da düzenlenmiştir. Şeyh Said isyanı sonucunda oluşan sorun Musul sorunudur. Erzurum Kongresi, geçici hükümet kurma fikrinden ilk kez bahsedildi. Mete Gazoz'un altın madalya kazandığı spor dalı okçuluktur. Türkiye beş yüz on dokuz mavi bayrak plajıyla dünyanın en çok mavi bayraklı üçüncü ülkesi oldu. Cumhurbaşkanlığından her yıl beş Haziran'ın bulunduğu hafta Türkiye Çevre Haftası olarak kutlanacak. İslami Eğitim, Bilim ve Kültür Organizasyonu, yirmi bir Nisan'ın her yıl Dünya Merhamet Günü olarak kutlanmasını kararlaştırdı. Düzce'deki Konuralp Antik Tiyatrosu, iki bin yıl sonra sergilenen oyunla izleyicisiyle buluştu. İstanbul Havalimanı, Routes World iki bin yirmi üçün ev sahibi oldu. Azerbaycan Şamahı şehri Türk Devletleri Teşkilatı'nca Türk Dünyası iki bin yirmi üç Turizm Başkenti seçildi. Yunanistan Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda kadınlar seksen bir kiloda yarışan milli sporcu Dilara Narin iki altın, bir gümüş madalya kazanarak dünya şampiyonu oldu. İstanbul'un ev sahipliğinde düzenlenen I B A Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda Türkiye takım halinde şampiyon oldu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Spor Toto Süper Lig şampiyonu Trabzonspor oldu. iki bin yirmi iki UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Frankfurt oldu.
iki bin yirmi iki yılında Atak Taarruz helikopterini sattığımız ilk ülke Filipinler. Milli tenisçi İpek Öz İsveç'te düzenlenen Bastad turnuvasında kadınlarda şampiyon oldu. iki bin yirmi iki UEFA Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazandı. Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Park ilan edildi. Nabizade Nazım tarafından kaleme alınan, edebiyat tarihimizde ilk naturalist roman olma özelliğine sahip eser Zehra'dır. Milli güreşçi Rıza Kayaalp, İtalya'da düzenlenen Matteo Pellicone turnuvasında altın madalya kazandı. Mustafa Kemal'in sivil olarak katıldığı ilk kongre Erzurum Kongresi'dir. on dokuzuncu Akdeniz Oyunları'nın judo branşında milli sporcu Vedat Albayrak, seksen bir kiloda altın madalya kazandı. Nobel ödülleri her yıl İsveç tarafından verilmektedir. Türkiye'de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne eklenen en son yer Malatya Aslantepe Höyü'dür. Anadolu'daki ilk şehir devleti olarak bilinir. doksan dördüncü Oscar Ödül Töreni'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü Jessica Chastain almıştır. yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde uzaya fırlatılan dünyanın en büyük teleskobu James Webb'dir. Türk sanat müziğinin usta isimlerinden olan Faruk Tınaz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yaşamını yitirdi. Yerli aşı Turkovacı Profesör Doktor Aykut Özdarendeli geliştirmiştir. Japon bilim insanları, duvarların ve engellerin etrafından dolaşabilen dünyanın ilk düşünen robotunu üretti. Hababam Sınıfı, Yıldız Karayel, Karartma Geceleri adlı eserleri bulunan yazarımız Rıfat Ilgaz'dır. Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı, John Rambo, Rocky Balboa ve Fred Çakmaktaş karakterleri seslendirmeleriyle tanınan Sezai Aydın, Aralık iki bin yirmi bir tarihinde vefat etti. Aydın Söke'de Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası açıldı. Kazakistan yeni Başbakanı Alihan İsmailov seçildi. Konya'da on bir yıl önce altı yaşındayken yaramazlık yapıyor diye ailesinin Uzak Doğu sporu Wushu Kung Fu kursuna gönderdiği Sıla Özge Öden, on yedi, uluslararası müsabakalarda yüz on beş madalya kazandı. T F iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna Ahmet Çalık adının verildiğini açıkladı. Konyaspor oyuncusu Ahmet Çalık geçirdiği trafik kazası sonucu vefat etti. Karadeniz'de Tuna bir kuyusundaki sondajda üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz bulan gemimizin adı Fatih'tir. UNESCO iki bin yirmi iki Dünya Kitap Başkenti Guadalajara, Meksika'dır. Türkiye Zeka Vakfı Başkanı Emrehan Halıcı, kırk üç yıl altı günle dünyanın en uzun süre zeka soruları hazırlayan köşe yazarı olarak Guinness Dünya Rekortmeni unvanını elde etti.
iki bin yirmi üç Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'da oynanacak. Aralık iki bin yirmi bir tarihinde erkekler elli metre kurbağalamada yirmi dört nokta doksan beşlik derecesi ile dünya rekoru kıran sporcumuz Emre Sakçı'dır. Türkiye ve Avrupa'nın deniz üzerine inşa edilen ilk havalimanı Ordu Giresun Havalimanı'dır. Türk Devletleri Teşkilatı Dönem Başkanı Türkiye, on bir Ocak iki bin yirmi iki. Türkiye'nin ilk Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali Bingöl'de açıldı. İllüstratör Cin Ali'nin çizeri Selçuk Seymen hayatını kaybetti. on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir Interpol toplantısı Türkiye'de yapıldı. Önceleri Türk Konseyi olan örgütün adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildi, on iki Kasım iki bin yirmi bir. Milli bilardocu Semih Saygıner Mısır'ın Şarm El Şeyh şehrinde düzenlenen Dünya Kupası'nda şampiyon oldu. Dünyada ilk savaş atları müzesi Sivas'tadır. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Afrika Uluslararası Kupası'nı Senegal kazandı. Hacı Bektaş Veli'nin yazdığı Alevi Bektaşi inancındaki dört kapı ve kırk makam konularını ele aldığı tasavvuf eser Makalat'tır. NASA'nın aracı Lucy ile Orhan Pamuk'tan alıntı ve Türk atasözü Jüpiter'e gidecek. UEFA Euro iki bin yirmi şampiyonu İtalya'dır. Diriliş şairi, Monnarosa, Şahdamar adlı eserleriyle tanınan şair Sezai Karakoç on altı Kasım iki bin yirmi bir'de hayatını kaybetti. Kasım iki bin yirmi bir'de Hadrianopolis Antik Kenti'nde bin sekiz yüz yıllık demir maske bulundu. Bursa'nın İznik ilçesi sakin şehir ilan edildi. Araştırmacılar, yaklaşık beş yüz bin yıl önce Afrika'da yaşayan bir insan türünün Homo bodoensis olarak adlandırıldığını duyurdu. Uluslararası Dünya Müzik Fuarı WOMEY, iki bin yirmi bir Sanatçı Ödülünü sanatçı Aynur Doğan'a verdi. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.